Merhaba canlarım, nasılsınız? Umarım her şey yolundadır. Bugün Jahrein'in linçlenmesi ve Deniz Baykal'a ve vekilliğe değineceğiz birazcık. Çayınızı kahvenizi yudumluyorsanız arkanıza da yaslanın ve başlayalım. Şimdi önce Jaho'nun linç yemesine sebep olan kısa bir video ile izlemeyenlere veya kaçıranlara da bu konuyu bilmeyenlere de önce bir hatırlatmış olalım. İsterseniz videoyu izleyelim, ardından devam edeceğiz.
Bir de Deniz Baykal var.
Yapıştır.
Bu video yüzünden Jaho'ya edepsiz mi demediler, ayıp demekten bile haya duyuyorum, ne kadar da ayıp yahu falan mı demediler, neler neler söylediler. Sövenleri, sayanları falan hiç saymıyorum bile. Epey bir hem Ekşi'de olsun hem Twitter kitle tarafından olsun epey bir linç yapıldı Jaho'ya yönelik. Şimdi ilk olarak linçleyen tayfa konu nedir ne değildir? Jaho neden bu konuya bu kadar triggerlanmıştır? Neden Deniz Baykal'ın taklidini bu şekilde yapmıştır? Bunu bilip bilmeden, sorgulamadan Jaho'ya dalıyorlar tabii ki. Ondan sonra biz bu insanlara siz boomersınız, siz gerçekten de geri kalmışsınız deyince bozuk atıyorlar, bir de küsüyorlar sonra. <laughs> Tüm bu linç kampanyasından sonra herkes gazını aldıktan sonra ise ortalık durulunca, biliyorsunuz Jahrein de öyle hareket eder her zaman ki doğrusu da odur zaten. Mantıklı düşünebilmesi için düşmanının bile önce bir gazını alman gerekir. Neyse, Jaho bununla ilgili bir cevap videosu yaptı dostlar. Baykal Paradoksu adında. Hatta Baykal'ı kovdum hashtag ile de bir ara trend bir oldu. Baykal'ı kovdum adlı bir video yaptı. Orada da geniş geniş anlattı her şeyi. Milletvekillerinin aldığı maaşlardan tutun da yolluk ödeneklerine, bütçeden ayrılan paralara, emekli oldukları halde milletvekilliğine devam edebilmelerine kadar inanılmaz bir israf gözler önüne, herkesin önüne serdi. Arkadaşlar şaka değil bu. Bir milletvekilinin şu anki iki bin yirmi üç zamlı maaşı yetmiş üç bin üç yüz yetmiş dokuz lira. Düşünebiliyor musunuz? Ne kadar fazla bir para alıyorlar. Emekli vekillerin aylıkları ise elli bir bine yükseldi. Sanıyorum ki otuz dokuz küsürdü geçen sene. elli bir bin dokuz yüz yetmiş liraya yükseldi ve şu anda milletvekili maaşı en düşük emekli maaşının on üç kat üzerine çıktı. Vekil maaşlarıyla asgari ücret ve emekli maaşlarının arasındaki bu uçurum çok acı değil mi gerçekten? Bu duruma tepki göstermek kadar doğal ne olabilir dostlarım? Soruyorum size. Hangi partiye gönül verdiğinizin hiçbir önemi yok. Bugün Deniz Baykal, yarın başka Baykallar. Bunun bir önemi yok. Önemli olan sistem. Ve Jahrein de haklı bir vatandaş olarak şu soruyu soruyor. Felçli bir kişi beni nasıl savunacak arkadaşım? Evet, şaka değil. Tekerlekli sandalye ile meclise gelip benim için ne yapabilir ki bu adam? Antalya'da ne kadar faaliyet gösterebilir? Tekerlekli sandalye de sonuçta değil mi? Ne kadar verimli olabilir ki? Yattığı yerden maaş alıyor. Emekli maaşı zaten fazlasıyla onun bakım masraflarına kadar yeter yani, artar bile. Çünkü emekli maaşı da bildiğiniz üzere elli bir bin küsür lira. Hatta elli iki bin lira diyelim, dokuz yüz yetmiş liranın lafını yapmayalım. Bakım masraflarına, yemesine, içmesine yetmeyecek mi? Yok, eğer yetmiyor derseniz hiç yaşamasınlar yani asgari ücretliler falan. Emekliler hiç yaşamasın bile o zaman. Yani verimli olamayacağı için yattığı yerden de sürekli Maaşı tıkır tıkır çift maaşı yattığı için, yani emekli maaşının yanı sıra milletvekilliği maaşını da cukka yaptığı için bu durumdan son derece rahatsız ve bunu dile getirdi Jahrein. Aslında bu kadar basit. Yani bazı insanların Jahrein ne kadar ayıp etmiş, hiç olacak iş mi canım, ne kadar ayıp, tüh tüh diyeceğini biraz da realist olması lazım. Gerçeklere dönmemiz gerekiyor. Lütfen rica ediyorum, talep ediyorum, çok ciddiyim. Artık gerçekleri konuşmaya başlasak nasıl olur ülke için? Bence çok güzel olacak. Benim kalkıp da burada Deniz Baykal'ı savunacak halim yok arkadaşlar. Kusura bakmasınlar. Yani beni takip edip de Jaho'yu sevmeyen bir insan da olabilir. Hiç fark etmez. Hiç önemli değil. Sevmeyebilirsiniz Jahrein'i gerçekten. Herkes herkesi sevecek diye bir kaide de yok. Fakat birazcık anlamak lazım diye düşünüyorum. Ya kusura bakmayın arkadaşlar. Bu adam niçin halihazırda milletvekili nasıl olabilir? Neden yani? Biri bana bunu izah etsin. Seçildikten sonra bir kez bile meclise uğramamış. Seçildiğinden beri yine iddialar o yönde. Bu bir şaka olmalı değil mi? Şaka. Başka bir şey değil. Meclise uğramayayım, tekerlekli sandalyeyle bütün gün evimde yatayım. E bu adam nasıl halkın sorunlarını dinlemeye bile gidemez ki? Çarşı pazara bile zor gider. Muhtemelen kendisi yerine başkaları gidiyordur. Bakıcısı gidiyordur belki alışverişe. Markete bile zor gidiyordur belki. Peki meclisin Baykal'a bir minnet borcu falan mı var? Türk halkının bir borcu mu var? Yo. Ya da diyelim ki C H P'nin minnet borcu var. Peki bizim vergilerimizle bütçeden ödenek alarak ayakta duran bir parti. Bunun minnetinden bana ne? Çok pardon ama bana ne? Bize ne? Ben liyakata bakarım. Ne kadar liyakatli? Benim vekilim benim için dişini tırnağına takarak siyaset yapabiliyor mu? Kaç tane önerge vermiş? Bu önergeler ne kadar başarılı olmuş? Sesi ne kadar gür çıkıyor? Gerçekten halkın içine girip karışıp her hafta düzenli olarak halkı dinliyor mu? Meclise gitmeyen milletvekilleri var ya. Meclise gitmiyor yani. Düşün. Ondan sonra kalkacaksınız. Jahrein böyle dedi, ne kadar ayıp. Bırakın bu işleri ya. Ben bu ülkede vergi veren bir vatandaş olarak bununla ilgileniyorum. Yani kusura bakmayın ama Deniz Baykal bu haldeyken bile milletvekili yapıp al maaşı yat aşağı politikası izliyorsa, bunu yaparken utanmıyorsa, bunu dile getiren Jahrein mi utanacakmış? Gerçekten çok komik ya gerçekten. Tabii Jaho'yu sevmeyen, hatta ondan nefret eden bazı ekşici yazarlar ve medyanın içindeki kişiler de yine Jaho'yu linçlemeye çalışmışlar. Siz bu piyasanın simsarlarısınız arkadaşlar. Tam olarak simsarsınız. Siz gerçekten Jahrein'in ne anlatmaya çalıştığını anlamadınız öyle mi? Ve biz de bunu yedik zaten. Tabii. Onlar da fırsat bu fırsat diyerek Jaho'ya vuralım işte. Laf sokalım peşine düşmüşler. Peki bu ülke gerçekten böyle mi aydınlığa çıkacak? Böyle mi kurtulacak? Sesinizi çıkarmadıkça, hakkınızı aramadıkça hiçbir şey olmayacak arkadaşlar. İzahı olmayan şeylerin mizahı olur arkadaşlar. Hadi görüşürüz.